Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nitekim İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Safları düzgün tutun, omuzlarınızı bir hizaya getirin. Boşlukları kapatın. Safları düzeltmek için size el uzatan ve ileri geçen kardeşlerin ellerine boyun eğici olun. Saflardaki boşluk bırakarak şeytana aranızda açıklık bırakmayın. Cemaate gelerek ve ön saftaki boşluğu doldurarak safı ulaştıran kimse Allah-u Teala rahmetine ulaştırır. Cemaate gelmeyerek yahut ön safın boşluğunu doldurmayarak veya safın ortasına bir engel koyarak safı keseni de Allahu Teala o engin rahmetinden kesip uzak eder. Bazı alimler Mescid-i Haram gibi büyük mescitlerde saflar birbirine bitişmeksizin mescidin en uzak bir tarafında durarak imama uyulması caiz olmaz demişlerdir. Saf arasında tek başına durup imama uymak mekruhtur. Ancak saf arasında yer bulunmazsa o zaman mekruh olmaz. İmama rükû halinde yetişen bir kişi rekatı kaçıracağından korktuğunda safların birine katılmaksızın kendi başına bir yerde durup imama uymaz. Rekatı kaçıracak da olsa safa katılmalıdır. İmama uyan kişinin rükünlerinde ona ortak olması şarttır. Bundan maksat rükünlerin aslında ortak olmaktır ki bu durum o rüknü beraberce yapmaya, imamdan sonra kalkmaya da şamildir. Fakat imamdan önce yapmaya şamil değildir. Yani rükünleri ya imamla beraber yapmalı veya imamdan hemen sonra, imam yeni bir rükne geçmeden yapmalıdır. Ama imam daha evvel yapacak olsa şart yerine getir gelmiş olmaz. Ancak imamın imamından evvel namaz rükünlerinden birini yapacak olursa bakılır. Mesela imamdan önce rüküye varan kişi henüz rükûde iken imamı rükû edecek olursa sahih olur. Yani cemaat imamdan evvel rükûyu bitirecek olursa bu sahih olmaz. Lakin cemaat imamdan önce rükû eder de imamı kendisine yetişinceye kadar rükûde beklerse o zaman sahih olur. Çünkü hakiki uyma olan mutebeat o takdirde gerçekleşmiş olur. Fakat bu hareket kasten yapılacak olursa tahrimen harama yakın mekruh olur. Yine böylece imam rükû edip doğrulduktan sonra cemaat rükû edecek olsa cemaat imamdan sonraya kalmıştır. Önce yapmayıp da sonra kaldığı için yapmış olduğu o rükû sahihtir. Yeter ki ruhu imamın yeni bir rükne secdeye geçmesinden önce yetişebilmiş olsun. Mükim olan cemaat imamın mükim mi misafir mi olduğunu namaz bitmeden önce veya bittikten sonra bilmelidir. Zira mükim olan bir cemaat dört rekat kılan seferi bir kimseye misafire uymuş olabilir. Bu durumda mükim olan cemaatin namazı sahih olmaz. Misafir olan cemaatin ise imamın mükim mi misafir mi olduğunu bilmesi gerekmez. Zira mükim olan bir imama uyması nedeniyle zaten o seferin namazı dört rekata çıkmıştır.
Yolculukta imamla birlikte iki rekat kıldıkları zaman imamın durumuna ilişkin ayrıca bilgi sahibi olması gerekmez. Zira zahir olan duruma göre o imam misafirdir. Yani görünen hal durumu belli ettiğinden ayrıca bilgi edinme gereği kalmamıştır. Binaenaleyh bu imamın iki kılması yanıldığına hamledilmez. Cemaatle aynı namazı kılan kadının imamdan geride durması şarttır. Hizasına durursa imamın namazı bozulmuş olur. Sadakallahu azim.